Çok da zormuş. Zaten dört tane kalmış. Yapayım da bitsin. La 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 la. Yapayım. Hop. Son bir tane. Aa, bu da ne? Kutucuk puzzle'ı gerçekleşti. Baba, baba, baba.
Şuraları da bir top.
Baba, baba, puzzle, puzzle'ım gerçek oldu.
O ne diyorsun oğlum sen ya?
Kutucuk puzzle'ım gerçek oldu.
Babacığım puzzle gerçek olur mu, sen ne diyorsun?
Oldu.
Kuzucuk puzzle'ı gerçekten böyle bizim evde şu an kuzucuk mu var?
Evet, sen nereden biliyorsun kutucuğu?
Oğlum ne diyorsun sen, ciddi misin?
Evet.
Nerede, gel göster oğlum. Aa, ne işi var bizim evde kuzucuğun ya? Yusuf Ayaz öyle şey olur mu babacığım, puzzle canlanır mı? E hani burada bir şey yok oğlum.
Ama baba ben burayı bitirmiştim. Bu niye çıktı?
Allah Allah, nasıl ya?
Ben bitirmiştim.
Sen onu Yusuf Ayaz sen onu bitirince gerçekten puzzle'dan böyle kuzucuk mu çıktı?
Bak bir takayım.
Yok oğlum ya, nerede hani?
Bak.
Bakalım. Aa Yusuf Ayaz gerçek. Oğlum gel buraya, gel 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 gerçek. Oğlum gel gel, kaç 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 kaç.
Çıkartayım mı?
Gerçek, doğru söylüyorsun. Eyvah. Oğlum bu puzzle'ı nereden aldın sen?
Ee, bir milyonda.
Of oğlum bu puzzle sihirli mi ne böyle? Hiç...
Sihirli puzzle.
Oğlum gerçekten kuzucuk çıktı ya.
Evet.
Aa Yusuf Ayaz oğlum kuzucuğu nasıl göndereceğiz biz geri?
Ee, geri çıkartıp puzzle'ın kafasını.
Puzzle'ı bozunca geri mi gidiyor?
Evet.
Ciddi misin? Oğlum o zaman içeri nasıl gireceğiz ya bize bir şey yaparsa?
Bu bir şey yapmaz da.
Aa Yusuf Ayaz buldum.
Bir şey diyeyim mi? Ben de buldum.
Efendim? Ne buldun?
Kuzucuklar iyi bir insan ya.
Evet.
Ee, onlar bize bir şey yapmaz.
Oğlum tamam bize bir şey yapmayabilir ama ya yaparsa biz tedbirimizi alalım yine de ya. Ne yapalım biliyor musun?
Tamam.
Gel gel. Şu Spiderman maskesiyle gidelim, kuzucuğu korkutalım. Yani o arada belki kaçar.
Evet.
Olabilir yani, neden olmasın? Aa ışıklarını da mı yaktın? Hadi dur dur bakalım orada mı acaba, hala orada mı Yusuf Ayaz? Dur bakalım. O Yusuf Ayaz evet burada. Oğlum kuzucuğa yaklaşma. Oğlum aa Yusuf Ayaz nereye gidiyorsun? Kuzucuğun üstüne üstüne gidiyorsun. Babacığım iyi misin? Aa Yusuf Ayaz ne yapıyorsun oğlum? Oğlum öyle yapmayacaktın, gel gel. Yusuf Ayaz kuzucuktan uzak dur. Evet evet hemen şimdi bak puzzle'dan bir parça çıkart, kuzucuk gidecek. Hadi çabuk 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 burada. Hadi Yusuf Ayaz.
Çıkarttım.
Çıkarttın mı? Heh, gitti, gel gel kaç.
Baba üç yüz tane çıkardım.
Eyvah oğlum o kadar çok çıkarmayacaktın. Gel gel gel. Ne yapacağız şimdi, gel oğlum ya dur. O öbürleri de canlanırsa şimdi.
Değil mi?
Oğlum puzzle'daki öbür karakterler de canlanırsa.
Evet çıkartırsa.
Eyvah onları çıkarttın mı sen? Eyvah eyvah ya Yusuf Ayaz ya onlar da canlanırsa.
Kuzucuğun puzzle'ını Çıkar.
Babacığım dur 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 şu maskeyi bir kapatalım. Bu maskeyi bir... Aa, bunlar gece gece niye geldiler yine ya? Şuraya bak, bir, iki, üç. Aa, bir sürüler. Hemen haber vermem lazım ya. Ayşe, uzaylılar gelmiş. Niye geldi bunlar?
Gerçekten mi? Yine mi geldi?
U F O'lar var dışarıda. Yusuf Ayaz uyuyordu değil mi?
Aa,
Yusuf Ayaz'a ben hemen bakayım. Sen dur dur. Yusuf Ayaz oğlum yatıyor mu yerinde? Heh, tamam tamam, Yusuf Ayaz yatıyor. Bir şey yok, sıkıntı yok. Oo, Yusuf Ayaz'ı almaya geldiler sandım ya. Allah'tan Yusuf Ayaz uyuyor içeride. Vallahi baktım baktım içeride uyuyor.
baktın mı?
Allah Allah, bunlar niye? Aa, gitmişler. Allah Allah. E, demin buradalardı. Nereye gittiler ya? Ayşe sen Yusuf Ayaz'a bir baksana. Git git bir bak Yusuf Ayaz'a ya.
Yusuf Ayaz yok. Hani odasındaydı, uyuyordu.
Nasıl ya? Az önce baktım odasındaydı.
Yok, orada kimse yok. Hayır.
Ya ne diyorsun sen?
Gel bir bak.
İyi misin? Yusuf Ayaz.
Koş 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 koş.
Allah Allah. Nerede? Ya az önce ben gözümle gördüm, buradaydı.
Hayır işte yok bak.
Aa ya hayır burada.
Emin misin?
Ya bize şaka yapıyor falan olmasın bu ya?
Nasıl şaka yapacak ya?
Kap, ne? Baksana, ne bileyim dolaba falan saklanmıştır.
Hayır yok.
Aç bakayım şuraları. E yok, Allah Allah.
Yok.
Her zaman şuraya saklanıyordu. Belki buraya falan saklanmıştır yine. Allah Allah. Ya demek ki U F O'lar acaba Yusuf Ayaz'ı mı almaya geldi?
Olabilir.
Eyvah. Yusuf Ayaz'ı aldılarsa biz ne yapacağız? Yetişemeyiz de ya.
Bak bak gittiler mi?
Peşlerin. Bakacağım, az önce kimse yoktu. İnşallah buradalardır da alabiliriz. Yok hayır, almışlar gitmişler ya.
Allah.
Burada kimse yok ki. Eyvah, ne yapacağız?
Ne olacak şimdi?
Ne yapacağız? Allah'tan Onur Aras'ı alamadılar. Onur Aras bizdeydi.
O benim kucağımda olduğu için alamadılar.
Evet, Allah'tan onu alamadılar ya.
Yapsaydı onu da alırlar.
Ne yapsak ya? Mike'ı mı çağırsak ya? Mike bize Mike Mike bize yardımcı olabilir.
Bir çağıralım, nasıl çağıracağız Mike'ı?
Mike'ı bir çağıralım. O bizim dostumuz ya. Dur ben şimdi gözlerimi kapatıyorum. Korkmayın sakın, tamam mı gelince?
Şuraya alayım tamam.
Çünkü çok değişik bir varlık. Korkmayın. Mike, Mike sesimi duyuyor musun Mike?
Korkma oğlum.
Mike, Mike, Mike cevap ver.
Korkma oğlum.
Heh, Mike geldi. Sakın korkmayın bak. Te- sadece bu gözlerini hareket ettiriyor, tamam mı? Korkmayın. Mike, az önce U F O'lar geldi. Evet, iki üç tane U F O gördüm balkonda.
Korkma.
Onur Aras korkma oğlum. Evet. Heh, Yusuf Ayaz kayboldu. A- Yatıyordu. Ben yatağında gördüm. Sonra bir baktım yok. Bize yardımcı olur musun? Bir bakıp gelir misin sana zahmet? Sana zahmet. Hadi bir Mars'a git de bir bak da gel hadi. Hadi bekliyoruz. Teşekkür ederiz. Teşekkürler. Hadi kolay gelsin. Bir bakayım dedi ya, acaba Mars'a mı götürdüler dedi.
Olabilir.
Ya acaba Mars'a götürdülerse eyvah, Yusuf Ayaz Mars'ta ne yapacak o tek başına ya?
Nasıl yapacağız?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Eyvahlar olsun.
Yusuf Ayaz oğlum bize şaka falan yapıyorsan çık bir yerlerdeysen. Babacım neredesin ya? Bak tam Mike'ı çağırdım. Yusuf Ayaz neredesin? Allah'ım ya Rabbim ya. Ya şu an var ya.
Ya keşke, ya keşke Yusuf Ayaz odasında diye yalnız bırakmasaydım. Hiçbir yerde de yok bu çocuk ya. Ayşe, Mike, Mike'ı çağırıyorum. Tekrar çağırıyorum Mike'ı. Olmayacak mı böyle? Mike, Mike sesimi duyuyorsan gelir misin? Heh, Mike ne yaptın? Baktın mı Mars'a? Yok mu? Mars'ta yok mu?